Bir daha asla tohum satın almak zorunda kalmayacağınızı hayal edin. Hem de hiç. Kendi bahçenizin size tükenmez, üstelik tamamen ücretsiz bir tohum kaynağı olabileceğini söylesem ne dersiniz? Bugün sizi sıradan bir bahçıvandan gerçek bir tohum bekçisine dönüştüreceğiz. Böylece sadece paradan tasarruf etmekle kalmayacak, aynı zamanda kendi koşullarınıza mükemmel uyum sağlamış ürünler elde etmenin sırlarını da öğreneceksiniz. Birçok kişi için kendi tohumlarını toplama fikri karmaşık, neredeyse bir simya gibi görünebilir. Oysa büyükannelerimiz ve dedelerimiz bu işi binlerce yıldır başarıyla yapıyordu. Bu, yeni moda bir life hack değil, aksine çok eski ve son derece faydalı bir beceri. Bahçe marketlerindeki o parlak süslü tohum paketleri çağında biz bu değerli bilgiyi ne yazık ki biraz unuttuk. Ama bugün her şeyi tekrar yerli yerine oturtacağız. Şimdi en başından başlayalım. Hangi bitkiler tohum toplamak için uygun? İşte tam burada acemi bahçıvanlar için ilk ve en büyük tuzak devreye giriyor. Ektiğiniz her tohum aynı harika nesli vermez. Tüm sır iki kelimede yatıyor. Çeşit, varyete veya hibrit. Tohum paketlerinde gizemli F harfi ve bir rakamını görmüşsünüzdür. Bunlar hibritlerdir. Üstün özelliklere sahip iki farklı çeşidin çaprazlanmasıyla oluşturulurlar. Örneğin çok lezzetli ama hastalıklara yatkın bir domatesi alıp çok lezzetli olmayan ama süper dayanıklı bir domatesle çaprazlarlar. Bunların çocuğu olan F bir hibrit hem lezzetli hem de güçlü olur. Tam bir rüya. Ama bir nüans var. Genetik karmaşık bir şeydir. Bu ideal hibritten toplayacağınız tohumlar onun kalitesini tekrarlamaz. Onların çocukları, yani gelecek yılın mahsulü, orijinal anaç bitkilerden birinin özelliklerine geri dönebilir. Ve çoğu zaman bu kaybeden bir biletle oynanmış bir piyango gibi olur. Fakat çeşit bitkiler ise bambaşka bir hikaye. Bunlar nesilden nesile tüm özelliklerini istikrarlı bir şekilde aktaran çeşitlerdir. İşte bizim hedefimiz de tam olarak bunlar. Bu yüzden ilk kural. Eğer bir pakette F bir ibaresini görürseniz tüm mahsulü gönül rahatlığıyla yiyin. Ama pakette sadece bir çeşit adı varsa harika. Bu tür domatesler, biberler, salatalıklar, bezelyeler veya kadife çiçekleri bizim ideal adaylarımızdır. Ve şimdi basit bir tohum toplamayı gerçek bir yetiştiricilik sanatına dönüştüren asıl kuralımıza bakalım. Bahçenize, fidelerinize bir bakın. Tohum toplamak için sadece iyi bir bitki seçmiyoruz. Bahçenizin mutlak şampiyonunu arıyoruz. Şöyle bir düşünün, komşularınız fidelerini hastalığa kaptırmışken sizin domates fidenizin hangisi dimdik ayakta durdu, en sağlıklı ve güçlü olanıydı? Hangi salatalık fidesi herkesten daha uzun süre meyve verdi?
Hangi biber fidesi en çok ve en güzel düzgün meyvelere sahipti? Ve tabii ki hangi bitkinin meyveleri en lezzetliydi? Sofranıza gururla getirdiğiniz, tadına doyamadığınız o özel meyveler hangisiydi? İşte o, bizim ideal adayımız. Unutmayın, biz en iyi genleri sonraki nesillere aktarıyoruz. Adeta bitkiye şunu diyoruz: sen harikasın, bana da senin gibi güçlü ve lezzetli yavrular ver. Bu yüzden hiç vakit kaybetmeden hemen şimdi bu şampiyonu bulun ve işaretleyin. Bir dalına parlak bir kurdele veya ip bağlayın. Gelecekteki verimli hasat mucizemizi işte bu işaretli bitkinin meyvesinden yaratacağız. Asla ama asla hasta, zayıf veya çeşidine uygun olmayan bir bitkiden tohum almayın. Ne kadar cazip gelse de. Bu, gelecekteki sağlıklı ve bereketli hasadınızın garantisidir. Sıradaki adım sabır. Meyvenin tamamen olgunlaşmasını beklemeliyiz. Burada bahsettiğim sadece domatesin kızarıp yenilebilecek hale gelmesi gibi teknik olgunluk değil. Bize tohumların içinde tamamen oluştuğu, güçlendiği ve yeni bir hayata hazırlandığı biyolojik olgunluk gerekiyor. Pratikte bu, tohum toplamak için ayrılan meyvenin sadece olgunlaşmakla kalmayıp dalında biraz daha fazla olgunlaşması gerektiği anlamına gelir. Domates çok yumuşak olmalı, biberin ise en canlı, en koyu rengini alması gerekir. Tohum için ayrılan salatalık ise asla yeşil olmamalı. Onu kocaman olup sararana, hatta kahverengiye dönene kadar dalında bırakırız. Bezelye ve fasulye ise kabuklarında parşömen gibi kuruyup sertleşmelidir. Ancak bu tam olgunlaşmış haliyle tohumlar gelecekteki büyüme için gereken maksimum besin ve enerjiyi depolayabilir. Bu tıpkı bir çocuğu okula göndermek gibidir. Büyümesi ve güçlenmesi gerekir. Tıpkı bunun gibi tohumların ana bitkide derslerini tamamlamasına izin verin. Sıfırdan başlayanlar için bile kolaylıkla adım atılabilecek en basit yöntemle başlayalım. Bunlar kuru tohumlar dediğimiz türlerdir. Bu gruba hepimizin bildiği ve sevdiği baklagiller dahil. Bezelye, fasulye, mercimek, bakla gibi. Burada işler çok basit. Doğa zaten bizim için neredeyse tüm işi halletmiş durumda. Bize düşen sadece sürece karışmamak. En iyi görünen birkaç baklayı doğrudan bitkinin üzerinde bırakın. Onları asla yeşilken koparmayın. Tamamen kuruyup olgunlaşmalarını beklemelisiniz. Renkleri yeşilden sarıya veya kahverengiye dönecek, sertleşecekler ve rüzgarda sonbahar yaprakları gibi hışırdamaya başlayacaklar. Böyle bir kozayı elinize aldığınızda kuru bir parşömen gibi çıtırdayacak ve hissettirecek. İşte bu tohumların hazır olduğunun işareti. Bu kozaları nazikçe koparıp evinize getirin. Bundan sonrası çocukluğumuzdan bildiğimiz o keyifli anlara benziyor. İçlerinden kuru ve sert bezelye veya fasulye tanelerini kolayca ayıklayın. Bunları tek bir kat halinde bir kağıt üzerine serin ve Kalan tüm nemin tamamen buharlaştığından emin olmak için birkaç gün daha kuru bir yerde bekletin. İşte bu kadar. Tohumlarınız mükemmel bir şekilde depolamaya hazır. Daha kolayını hayal etmek bile zor. Dereotu, kişniş, rezene veya kimyon gibi aromatik otlar için bu işlem çok daha basittir. Hatta burada ayıklamanız gereken hiçbir şey olmayacak. Dereotunun çiçek açtıktan sonra tohumlarla dolu güzel yeşil şemsiyeler oluşturduğunu muhtemelen fark etmişsinizdir. Yapmamız gereken bu şemsiyelerin tamamen renk değiştirmesini beklemek. Kahverengileşmeli, kurumalı ve kolayca kırılabilir bir hal almalılar. Bu, tohumların olgunlaştığının kesin işaretidir. Acele etmeyin, onları yeşilken kesmeyin, yoksa tohumlar çimlenmez. Şemsiyeler istenilen görünüme ulaştığında onları bir budama makasıyla sapın bir kısmıyla birlikte dikkatlice kesin. Şimdi sıradan bir kağıt, poşet veya külah şeklinde katlanmış bir gazete alın. Kestiğiniz şemsiyeleri çiçek kısımları aşağı gelecek şekilde içine koyun ve iyice sallayın. Tipik bir hışırtı sesi duyacaksınız. Bu, olgunlaşmış tohumların kolayca ayrılıp poşetin dibine düştüğü anlamına gelir. İşte bu kadar. Zorlu bir iş yok. Gerisi sadece tohumları bir tabağa dökmek, istenmeyen parçacıkları temizlemek ve odada biraz kurumaya bırakmak. Aromatik baharat ve gelecek ekimleriniz için tohum stoğunuz hazır. Hadi gelin çiçek bahçesine geçelim. Sevdiğimiz çiçeklerin tohumlarını toplamak, gelecek yıl tekrar gözümüzü şenlendirmeleri için yapabileceğimiz en keyifli işlerden biri. Örneğin popüler ve bakımı kolay kadife çiçeği, aynı sefa veya kozmosu ele alalım. Buradaki prensip de her yerdeki gibi aynı. Tamamen olgunlaşmasını beklemek. En güzel ve gür olan bitkiyi seçin. Çiçek solduktan sonra genellikle dekoratif görünümünü korumak için yaptığınız gibi hemen kesmeye acele etmeyin. Bitkinin üzerinde en büyük çiçeklerden birkaçını bırakın. Onları gözlemleyin. Yaprakları solup dökülecek, çiçeğin kendisi yani tohum kapsülü kararmaya ve kurumaya başlayacak. Tamamen kuruyup kahverengiye dönmeli ve dokunduğunuzda sert olmalı. Ancak o zaman koparabilirsiniz. Kadife çiçeklerinin tohumları kuruyan çiçeğin dibinde bulunan beyaz püsküllü siyah çubuklara benzer. Aynı sefalarda ise küçük kıvrımlı kancalara benzerler. Bu kuru kapsülleri toplayın, eve getirin, içindeki tohumları bir kağıdın üzerine silkeleyin ve birkaç gün daha tamamen kurumaya bırakın. Bu o kadar kolay ki bir daha asla bu çiçeklerin tohumlarını satın almak istemeyeceksiniz. Şimdi geldik işin en ilginç ve belki de en kritik kısmına. Sözde sulu tohumlara geçiyoruz. Bunlar domates, salatalık veya kavun gibi sulu meyvelerin etli kısmında bulunan tohumlardır. Burada basit bir kurutma işlemi yeterli olmaz.
Eğer bir domatesten tohumu çıkarıp sadece pencere kenarına koyarsanız büyük ihtimalle çimlenmeyecektir. Neden mi? Doğa çok akıllıdır. Bu tür her bir tohum özel jelimsi ve yapışkan bir zarla çevrilidir. Bu zar bir inhibitördür. Yani tohumun çimlenmesini engelleyen bir maddedir. Amacı tohumların sulu ve nemli meyvenin içinde erkenden çimlenmeye başlamasını önlemektir. Doğal ortamda domates yere düşer, çürümeye başlar. Bu çürüme veya mayalanma, fermantasyon süreciyle birlikte bu zar ortadan kalkar. İşte ancak o zaman tohum çimlenmeye hazır hale gelir. Bizim görevimiz bu doğal süreci evde taklit etmek. Buna fermantasyon diyoruz. Bu kelimeden korkmayın. Aslında her şey çok basit ve şimdi size her adımı tek tek göstereceğim. Şampiyon domatesimizi alıyoruz. Hani o kurdeleyle işaretlediğimiz mükemmel, tam olgunlaşmış, hatta mümkünse hafifçe de olgunluğunu geçmiş domates var ya, işte ondan bahsediyorum. Unutmayın, domatesin tamamen sağlıklı, üzerinde tek bir leke veya hastalık belirtisi olmaması çok önemli. Gelecek hasadınızın kalitesi tamamen bu ilk seçimle belirlenir. Şimdi temiz bir cam kavanoza veya bardağa ihtiyacımız olacak. Domatesimizi ortadan ikiye kesiyoruz. Gördüğünüz gibi domatesin çekirdekleri özel odacıkların içinde sulu ve jölemsi bir yapıya sahip etli kısımla çevrilidir. Normal bir çay kaşığı alıp bu çekirdek odacıklarının içindeki tüm malzemeyi dikkatlice kavanoza kazıyın. Sadece çekirdekleri ve onları saran sıvıyı almaya özen gösterin. Domatesin etli, sert kısmına ihtiyacımız yok. Eğer domateste yeterince suyu yoksa ve çekirdekler sıvıyla tamamen kaplanmamışsa kavanoza bir iki yemek kaşığı temiz su ekleyebilirsiniz. Ancak kesinlikle daha fazla değil. Su sadece fermantasyon sürecini başlatmaya yardımcı olacaktır. İşte bu kadar, hazırlık aşaması tamamlanmış oldu. Küçük bilimsel deneyimiz için ideal ortamı yaratmış olduk. Tohumlarımızı suyuyla birlikte kavanoza aldığımıza göre artık fermantasyon işlemine başlayabiliriz. Kavanozun kapağını tamamen kapatmamaya dikkat edin çünkü biriken gazlar kavanozun patlamasına neden olabilir. En iyisi kavanozun ağzını bir parça tülbent, temiz bir bez veya hatta kağıt havluyla kapatıp lastik bir bantla sabitlemektir. Böylece gazlar dışarı çıkabilir ancak sinek gibi istenmeyen şeylerden korunmuş olur. Kavanozu ılık ama doğrudan güneş almayan bir yere yerleştirin. Mutfak tezgahı veya üzerine direkt güneş ışığı düşmeyen bir pencere kenarı bunun için harika olacaktır. iki. En fazla üç gün boyunca kavanozu kendi haline bırakın. Bu süre zarfında sıvının yüzeyinde kabarcıklar belirmeye başlayacak, üzerinde köpüklü bir tabaka oluşacak ve dürüst olmak gerekirse o bildiğimiz hafif ekşi fermantasyon kokusu duyulmaya başlayacak.
Hatta bazen üzerinde ince bir beyaz küf tabakası bile görebilirsiniz. Sakın korkmayın. Bu durum tamamen normaldir. Tohumlarımızın çimlenmesini engelleyen o jelimsi tabakayı parçalayan işte bu maya ve bakterilerin gerçekleştirdiği süreçlerdir. Zaten asıl hedefimiz de tam olarak budur. En önemlisi bu süreci fazla uzatmamak. Tohumları üç günden fazla bu durumda bırakırsanız doğrudan kavanozun içinde filizlenmeye başlayabilirler ki bu da bizim kesinlikle istemediğimiz bir durumdur. Bütün bu görünüşte karmaşık görünen fermantasyon işlemini neden yapıyoruz ki? Oysa sadece yıkayıp kurutmak yetmez mi? Daha önce de belirttiğim gibi fermantasyonun asıl amacı tohumun çimlenmesini engelleyen jelimsi inhibitör tabakayı parçalamaktır. Bu aşama olmadan domates tohumlarının çimlenme oranı son derece düşük olurdu. Ama hepsi bu kadar değil. Fermantasyonun en az iki büyük artısı daha var. Birincisi, bu işlem tohumların yüzeyinde kalabilen birçok hastalık etkenini yok eder. Yani bir nevi dezenfeksiyon yapmış oluruz ve gelecekteki bitkilerimiz daha sağlıklı olur. İkincisi, fermantasyon sırasında doğal bir eleme süreci yaşanır. Ağır, dolgun ve canlı tohumlar kavanozun dibine çökerken boş, gelişmemiş ve hafif çöpler yüzeyde kalır. Böylece kaliteyi kalitesizden kolayca ayırır ve depolamak için yalnızca en kaliteli tohumları ayırmış oluruz. Dolayısıyla bu iki üç günlük bekleme süresi ve o hafif, kendine özgü koku gelecekteki sağlıklı ve bol hasadımız için ödenen küçük bir bedeldir. Şimdi aradan iki, bilemedin üç gün geçti. Kavanozumuzu kontrol edelim. Sıvının katmanlara ayrıldığını, üzerinde muhtemelen küf ve baloncuklar oluştuğunu göreceksiniz. Bu, fermantasyon sürecinin başarıyla tamamlandığı ve artık yıkama aşamasına geçme zamanı geldiği anlamına gelir. Kavanozu oda sıcaklığındaki temiz suyla neredeyse ağzına kadar doldurun. Şimdi bir kaşık alıp her şeyi iyice karıştırın. İçindekilerin sadece yarım dakika kadar dibe çökmesini bekleyin. Gerçek bir mucizeye şahit olacaksınız. Tüm kaliteli, dolgun tohumlar dibe çökecek. Ancak posa, küf, boş tohumlar ve diğer tüm istenmeyen atıklar suyun yüzeyine çıkacaktır. Şimdi yapmamız gereken bu bulanık suyun üst tabakasını tüm atıklarla birlikte dikkatlice dökmektir. Korkmayın, iyi tohumlar dipte kalacaktır. Bu işlemi iki veya üç kez daha tekrarlayın. Tekrar temiz su doldurun, karıştırın, dibe çökmesini bekleyin ve üst tabakayı boşaltın. Kavanozdaki su neredeyse şeffaf hale gelene, dipte de sadece tertemiz, güzel tohumlar kalana kadar bu işleme devam edin. Bu, tohumları ayırmak için çok basit ve etkili bir yöntemdir. Bu sayede depolamaya sadece en iyilerin en iyilerinin gideceğinden emin olabilirsiniz. Tohumlarımızı yıkadıktan ve tamamen temiz olduklarından emin olduktan sonra onları kavanozdan çıkarıp kurutmaya hazırlamamız gerekiyor.
Bunu yapmanın en pratik yolu küçük bir süzgeç kullanmaktır. Tercihen metal olmayan çok ince delikli plastik bir süzgeç. Kavanozun tüm içeriğini doğrudan bu süzgece boşaltın. Su akıp gidecek ve tüm değerli tohumlarımız süzgeçte kalacak. Kalan sümüksü kalıntıları tamamen temizlemek için onları süzgecin içindeyken hafif ve serin bir su akışının altında bir kez daha yıkayabilirsiniz. Bundan sonra mümkün olduğunca fazla suyu atmak için süzgeci birkaç kez iyice sallayın. Tohumlar nemli olmalı ama üzerlerinden artık su damlamamalı. Şimdi en kritik aşama olan kurutmaya tamamen hazırlar. Tohumların ne kadar süre dayanacağı ve ilkbaharda ne kadar iyi çimleneceği doğrudan bu aşamaya bağlıdır. Tohumları süzgeçte uzun süre bırakmayın. Aksi takdirde tek bir topak halinde yapışabilirler ve bu topağı daha sonra ayırmak zor olabilir. Hemen bir sonraki adıma geçiyoruz. Şimdi de salatalıklara geçelim. Buradaki yöntem domatesinkine çok benziyor. Ancak meyve seçiminde dikkat etmemiz gereken önemli noktalar var. Tohum elde etmek için kullanacağımız salatalık, salatada yemeye alıştığımız o çıtır, yemyeşil güzellikten oldukça farklı. Tohum için özel bir salatalık bırakırız. Biz buna tohumluk deriz. En güçlü ve verimli dalda oluşan ilk meyvelerden birini seçeriz ve onu adeta unuturuz. Kesinlikle koparmıyoruz. Dalında mümkün olduğunca uzun süre büyüyüp olgunlaşmaya devam etmeli. Zamanla yeşil rengini kaybedecek, devasa boyutlara şişecek, sapsarı olacak, hatta turuncuya veya açık kahverengiye bile dönebilir. Kabuğu sertleşecek ve pürüzlü bir hal alacak. İşte tam da bu aşırı büyümüş salatalığa ihtiyacımız var. Dal kurumaya başladığında bu tohumluk salatalığı koparıyoruz ve tamamen olgunlaşması için bir iki hafta kadar oda sıcaklığında bekletiyoruz. Daha sonra onu uzunlamasına kesip tıpkı domateslerde yaptığımız gibi çekirdekleri etli kısmıyla birlikte bir kaşık yardımıyla kavanoza alıyoruz. Üzerine biraz su ekleyip bir iki gün kadar fermente olması için bekletiyoruz. Salatalık çekirdekleri domates çekirdeklerine göre daha hızlı fermente olur ve sonrası bildiğimiz yöntem iyice yıkama, ayıklama ve kurutma. Biber tohumlarıyla ilgili kısım ise çok daha basit. Tatlı ve acı biberler tohumları için fermantasyon gerektirmeyen bitkiler arasında yer alır. Bu da işimizi önemli ölçüde kolaylaştırıyor. Burada da seçim yaparken aynı kurallar geçerli, en verimli ve en sağlıklı fideyi belirliyoruz. Üzerinden o çeşide en uygun, en büyük ve en güzel meyveyi seçiyoruz ve dalında tamamen olgunlaşmasını bekliyoruz. Biberleri genellikle yeşilken, yani teknik olgunlukta yemeyi tercih etseniz bile tohumlarını almak için tamamen olgunlaşmasını, yani son rengine kırmızı, sarı veya turuncu gibi ulaşmasını beklemeniz şart.
Biber fidelerinde ne kadar uzun süre kalırsa tohumlar o kadar olgun ve kaliteli olacaktır. Bu ideal meyveyi koparıyoruz ve eve getiriyoruz. Kestiğinizde tüm tohumların dikkatlice biberin orta kısmına tutunduğunu göreceksiniz. Parmaklarınızla veya bir bıçak yardımıyla tohumları nazikçe orta kısımdan ayırın ve bir kağıt tabağa veya pişirme kağıdına dökün. Tohumları üst üste yığılmayacak şekilde tek bir kat halinde yayın ve kurumaya bırakın. Kesinlikle su veya fermantasyon işlemi yok. Her şey son derece basit ve hızlıdır. Kabak, patison ve balkabağı tohumları için de hiçbir fermantasyon işlemi uygulamadan aynı yöntemi izliyoruz. Bu bitkiler aynı aileden gelir ve tohum hazırlama prensipleri de tamamen aynıdır. Tıpkı hıyarda olduğu gibi kaliteli tohumlar elde etmek için tamamen olgunlaşmış bir meyveye ihtiyacımız var. En güçlü bitkinizden şekli düzgün, en büyük ve en güzel bir veya iki meyveyi seçip olgunlaşmaya bırakın. Onları henüz gençken koparmayın. Sapı yani kuyruğu odun gibi kuruyup sertleşene, meyvenin kabuğu ise tırnakla bile delinmesi zorlaşacak kadar kalınlaşıp sertleşene kadar bekleyin. Hasattan sonra tohumları hemen çıkarmak için acele etmeyin. Balkabağını veya kabağı sıcak ve kuru bir yerde iki hafta ile bir ay arasında değişen bir süre daha bekletin. Bu işleme son olgunlaşma denir. Bu süre zarfında meyvenin içindeki tohumlar tamamen olgunlaşır ve maksimum besin maddesi depolarlar. Daha sonra meyveyi kesin. Büyük bir kaşık kullanarak lifli ve tohumlu kısmı tohum odasını çıkarın. Tohumları etli kısımdan ayırın, bir süzgeçte su altında iyice yıkayın ve kurumaları için düz bir zemine yayın. Tohumlarımızın geleceği için kritik bir adım, ister kuru bezelye tohumları olsun, ister yıkanmış domates tohumları doğru kurutmadır. Ve burada asla çiğnenmemesi gereken altın bir kural var. Tohumları asla güneşte, sıcak kalorifer peteğinde veya fırında kurutmayın. Yüksek sıcaklık tohumun içindeki embriyoyu öldürerek çimlenme yeteneğini kaybetmesine neden olur. Kurutma doğal, yavaş ve eşit olmalıdır. Hazırlanmış tohumları emici olmayan bir yüzeye ince bir tabaka halinde yayın. Kağıt tabaklar, pişirme kağıdı, bir parça karton veya hatta sıradan bir seramik tabak idealdir. Gazete kullanmaktan kaçının çünkü matbaa mürekkebi zehirli olabilir ve nemli tohumlar gazeteye yapışabilir. Tohumları birbirine değmeyecek şekilde serin. Ardından onları kuru, ılık, iyi havalandırılan ve doğrudan güneş ışığından korunmuş bir yere koyun. Örneğin bir mutfak dolabının üzeri veya odadaki bir raf uygun olacaktır. Ve mutlaka günde birkaç kez yanlarına gidip parmaklarınızla karıştırarak havalandırın ki birbirlerine yapışmasınlar ve her taraftan eşit şekilde kuruyabilsinler. Tohumların yeterince kuruduğunu ve uzun süreli saklamaya hazır olduğunu nasıl anlarız? Yeterince kurumayan tohumlar kolayca küflenip çürüyebilir ve tüm emeğimiz boşa gidebilir.
Bunun için çok basit ve güvenilir bir kırılma testi var. Kurutma işlemi odadaki nem oranına ve tohumların büyüklüğüne göre genellikle birkaç günden bir haftaya kadar sürebilir. Tohumlar elinize kuru gelmeye başladığında bu testi uygulayın. En büyük tohumlardan birini alın ve bükmeyi deneyin. Eğer tohum esnekse ve bükülüyorsa içinde hala nem var demektir ve kurutmaya devam etmelisiniz. Ancak tohumu bükmeye çalıştığınızda kuru bir çıtırtı veya tık sesiyle ikiye ayrılıyorsa tebrikler. Tohumlarınız ideal kıvama ulaşmış demektir. Tamamen kurumuşlar ve kışlık saklama için paketlenmeye hazırlar. Bu basit test domates, salatalık ve biber gibi çoğu tohum için işe yarar. Partiden birkaç tohumu kontrol edin. Eğer hepsi bükülmek yerine kırılıyorsa gönül rahatlığıyla bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz. Tohumlarımız kusursuz bir şekilde kuruduğuna göre sıra geldi doğru paketlemeye. Tohumları saklamak için en ideal kaplar nefes alabilen türden olmalı. Büyük annelerimizin bile kullandığı en iyi yöntem küçük el yapımı kağıt zarflar veya keselerdir. Bunları herhangi bir kağıt parçasından kolayca katlayıp yapabilirsiniz. Ayrıca bazen küçük eşyaların ambalajında kullanılan kilitli kağıt poşetler de bu iş için harika olacaktır. Peki neden kağıt? Kağıt tohumların nefes almasını sağlar ve eğer gözünüzden kaçıp tam kurumamış bir şeyler kaldıysa fazla nemi üzerine çekerek absorbe eder. Plastik kilitli poşetler de kullanılabilir. Ancak sadece tohumların kusursuz bir şekilde kuruduğundan yüzde yüz eminseniz. Hava almayan kapalı bir plastikte bir damla fazla nem bile küflenmeye ve tüm tohum stoğunuzun bozulmasına yol açabilir. Bu nedenle en ufak bir şüpheniz varsa kağıdı tercih edin. Bu, gelecekteki hasatlarınızı güvence altına almanın en güvenilir ve güvenli yoludur. Tohumları hazırladığınız keseye doldurun ve ağzını sıkıca kapatın. En önemlisi ve bunu ne kadar söylesem azdır, her tohum paketini mutlaka etiketleyin. İnanın bana, şu an o tatlı kırmızı domatesin tohumlarının nerede, çizgili kabağınkilerin nerede olduğunu aklınızda tutacağınızı düşünebilirsiniz. Ama birkaç ay geçecek, bahar gelecek ve önünüzde bir yığın birbirine benzeyen etiketsiz paket bulacaksınız. Ve neyin nerede olduğunu hatırlamak için beyninizi zorlayacaksınız. İşte en sık yapılan hatalardan biri budur. Bu yüzden tohumları paketlediğiniz anda hemen bir kalem kapın ve paketin üzerine tüm önemli bilgileri yazın. Mutlaka hangi tür olduğunu belirtin. Örneğin domates.
Ardından eğer biliyorsanız çeşidinin adını da ekleyin. Mesela boğa kalbi ve en önemlisi hasat yılını da not edin. Örneğin iki bin yirmi dört. Yıl neden mi önemli? Çünkü farklı bitki tohumlarının raf ömürleri farklıdır. Hasat yılını bildiğinizde hangi tohumları öncelikli olarak ekmeniz gerektiğini ve hangilerinin bir süre daha bekleyebileceğini her zaman anlayacaksınız. Bu basit alışkanlık gelecekte size hem zamandan hem de sinirden büyük ölçüde tasarruf ettirecek. Tohumlarımızı bahara kadar taptaze ve ekime hazır bir şekilde nasıl saklarız? Tohumların üç temel düşmanı vardır: sıcaklık, ışık ve nem. Bu nedenle ideal saklama yeri karanlık, kuru ve serin olmalıdır. Ani sıcaklık değişimleri de tohumlar için oldukça zararlıdır. Peki evde bu tanıma uyan hangi yerler var? Örneğin buzdolabının kapak rafının en alt katı. Orası sabit serin ve karanlık bir ortam sunar. Ancak kağıt poşetlerinizi olası bir nemden veya yoğuşmadan korumak için ek bir kutu veya kap içinde sakladığınızdan emin olun. Ayrıca kışın sıcaklığın sabit kaldığı kuru bir kiler veya serin bir erzak odası da harika bir seçenektir. Eğer bu seçeneklerden hiçbiri yoksa tohumları oda sıcaklığında da saklayabilirsiniz. Ancak bu durumda peteklerden ve ısı kaynaklarından uzak, dairenin en serin yerini seçmelisiniz. Örneğin koridordaki bir şifonyer çekmecesinde veya dolabın zemininde. Tüm etiketli tohum poşetlerinizi tek bir karton kutuya veya kapaklı bir kavanoza koyun. Böylece hem ışıktan korunacaklar hem de kaybolmayacaklardır. Ve son olarak tohumlarınız için ideal koşullar yaratmanıza ve onları en büyük düşmanı olan nemden korumanıza yardımcı olacak küçük ama çok pratik bir bilgi. En kuru depolama alanında bile hava nemi dalgalanabilir ve bu durum tohumlarınızın ömrünü olumsuz etkiler. Bunu engellemek için bildiğimiz silika jeli kullanabilirsiniz. Hani şu yeni ayakkabı, çanta veya elektronik eşya kutularının içinden çıkan, İçinde şeffaf tanecikler bulunan küçük kağıt paketler var ya, işte onlar. Sakın onları atmayın. Silika jel güçlü bir nem emicidir ve havadaki fazla nemi harika bir şekilde emer. Tohumlarınızı sakladığınız kutuya veya kavanoza bir iki tane bu paketlerden atmanız yeterli. Bu sayede tohumlarınızın etrafında kuru bir mikro iklim oluşacak ve onları nemden, rutubetten ve küflenmeden ek olarak koruyacaktır. Eğer elinizde bu tür paketler yoksa geleneksel bir yönteme başvurabilirsiniz. Kutunun dibine bir kumaş torba içine sarılmış bir miktar pirinç veya tuz yerleştirin. Onlar da nemi tıpkı silika jel gibi iyi çekerler. Bu basit ama etkili yöntem tohumlarınızın çimlenme gücünü en üst düzeyde tutarak verimliliğini korumanıza yardımcı olacaktır. İşte bahçeciliğin gerçek büyüsü burada yatıyor. Tohum paketlerinde yazmayan o gizemli sır, o dönüm noktası da bu.
Her yıl kendi bahçenizin en iyi bitkilerinden tohum alarak sadece para tasarrufu yapmış olmazsınız. Kendi doğal seleksiyonunuzu gerçekleştirmiş olursunuz. Bitkilerin her yeni nesli kendi toprağınıza, ikliminize ve koşullarınıza giderek daha iyi uyum sağlayacaktır. beş yedi yıl içinde kendi toprağınıza ve ikliminize mükemmel uyum sağlamış, size özel, benzersiz bir bitki çeşidi geliştirmiş olacaksınız. Domatesleriniz daha lezzetli, biberleriniz daha verimli, çiçekleriniz ise daha canlı olacak. Siz artık basit bir bahçıvan olmaktan çıkıp her yıl kendi bitkilerinizin genetik yapısını geliştiren bir yaratıcıya dönüşeceksiniz. İşte bahçecilikte ustalık bu demek. Artık biliyorsunuz ki bahçecilikte bağımsızlığa ve size özel uyum sağlamış bitkilere giden yol basit bir fermantasyon kavanozundan ve kağıt bir zarftan geçiyor. Bu zor değil, eğlenceli ve inanılmaz avantajlı. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu video size faydalı olduysa lütfen beğenmeyi unutmayın ve başarılı bahçeciliğin yeni sırlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Şimdi size bir sorumuz var. Siz hiç kendi tohumlarınızı toplamayı denediniz mi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Hangi bitkilerden en iyi sonuçları aldınız ve ne gibi zorluklarla karşılaştınız?